Aç.
<laughs>
Aç aç. Her zaman sen haklısın sözü amına koyayım.
Şimdi bak geliyoruz kanka.
Aç.
Evet.
Avrupa haritası.
Öyle oradan bakmıyorsun.
Tamam mı?
Server'a bakacaksın. Dangalak herif. Eune yaz.
Tamam bekle amına koyayım. Şeyler zaten serverde nerede olduğu belli amına koyayım. Bak bu yarısı aç diyorum.
Olay ne olay ne olay ne olay ne olay ne dostlarım.
Ya bok gibi resim. Çok
Kanka olay ne biliyor musun?
Ne açtı?
Bülent yine haklı çıkmaya çalışıyor.
Bülent sikerim senin ha.
Ya Yiğit, Yiğit.
Dallama. Yağ gibi orospu çocuğu.
Eune'de Fransızlar yok mu?
He.
Fransızlar var.
E yarram ne oldu? Büllük.
Kanka şu haritayı görüyor musun?
Büllük.
Şu haritayı görüyor musun?
Best aslında. Aynı ping olduğu için orada da olabiliyor ama kötü şey olduğu için tercih etmiyorlar genelde.
Şu haritayı görüyor musun kanka? Kanka bak şu an bekle. Şunu şey yapayım.
Eylül'den kaç tane aktarım hesap var? Mal mısın Bülent? Sikerim ananı vururum yumruğu bak şimdi sana.
Eune nerede?
Bekle ama. He. Ya orası şimdi ne demek amına koyayım ya.
Bülent yumruğu.